Sayın Günaydın.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu haftada 29 Ekim'den önceki son birleşimdeyiz. Ben emperyalizmin gemileri Çanakkale'ye dayanmışken "Çanakkale geçilmez" diyen, emperyalizmin gemileri İstanbul'a demir atmışken "Geldikleri gibi giderler." diyen, hakkında "Katli vaciptir." fetvaları İngiliz uçaklarından Anadolu'ya dağıtılırken üniformasını çıkartıp Anadolu'yu örgütleyen, milletin iradesini mecliste birleştiren, ortak akılla meclisin iradesiyle bir Kurtuluş Savaşı veren ve 29 Ekim 2023'te bize bu cumhuriyeti armağan eden, bugün bu bayrakları burada asarak oturup buralarda konuşma yapabiliyorsak, bunun kaynağını oluşturan Mustafa Kemal Atatürk'ü, yoldaşlarını ve Anadolu'nun bütün isimsiz kahramanlarını saygıyla ve minnetle anıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyoruz. Zor zamanlarda kurulmuş, yalnızca bir askeri başarı değil, arkasından dünyaya örnek gösterilen bir iktisadi başarının kaynağını oluşturan bu cumhuriyet bugün ne durumda? Değerli arkadaşlar, Merkez Bankası evet bugün politika faizini %35'e çıkarttı. Niye bu kadar önem veriyoruz ve anlatıyoruz ki? Ne olmuş yani? %35'e çıkarttıysa ne olmuş? Arkadaşlar bakın, yalnızca 2 yıl evvel 20 Mart 2021 tarihinde politika faizini 17'den 19'a çıkarttığı için Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alınmıştı. Hemen arkasından Maliye Bakanı Lütfi Elvan birkaç ay sonra görevden affını dilemek zorunda kalmıştı. Şimdi ne yapıyoruz? Böylece %8,5'a adeta emirle indirilen faizler bugün %35'e çıkartılmış durumda. Peki bu emirle indirilme durumunun yöneticileri kimdi? Nurettin Nebati'ydi, değil mi? Gözlerime bakın diyordu televizyon programlarında. Şimdi de gözlerime bakın diye diye mecliste dolaşmaya devam ediyor.
Diğeri kim? Diğeri Şahap Kavcıoğlu. Yeni Şafak'ta ekonomi yazarıyken Merkez Bankası Başkanı yaptığınız o inanılmaz akılla, rasyonaliteyle, bilimle hiçbir bağdaşması olmayan ekonomi politikasını uygulayan Şahap Kavcıoğlu şimdi BDDK Başkanı olarak keyfine ve saltanatına devam ediyor. Peki bunun bu memlekete maliyeti nedir? Arkadaşlar, 6 Şubat tarihinde Türkiye'de 11 ili yıkan depremin konut hasarı, yıktığı bütün konutların maliyeti 59 milyar dolar. Çarparsanız kabaca 1.8 milyar TL. Peki sizin yalnızca kur korumalı mevduata gömdüğünüz kamu kaynağı ne kadar? 600 milyar TL. Yani siz deprem zararının 1/3'ünü yalnızca kur korumalı mevduatta yaptığınız akıl dışı uygulamalar nedeniyle memlekete fatura ettiniz. Yandaşlarınıza aktardığınız ucuz kredilerle beraber adeta bir deprem zararı kadar zararı ekonomideki akıl dışılığınızla bu memlekete fatura ettiniz. Ben soruyorum, bunun hesabını veren var mı? Bu faturayı ödemeye niyetli olan kimse var mı? Mesela Nurettin Nebati bundan dolayı bir üzüntü duyuyor mu? Dün dolaşıyordu işte buralarda. Hala gözlerimize bakın diyerek dolaşıyordu. Memlekette karnı aç olan, mutfağını kaynatamayan insanların gözleri artık açılamaz duruma geldi. Bu memleketi en az deprem zararı kadar yıktınız ve bugün bu mahcubiyetinizle Cumhuriyeti bile kutlayamaz hale geldiniz. Arkadaşlar, siz yalnızca iç borcu bir yılda 2022'den 2023'e
Buyurun, buyurun.
trilyondan 1.9 trilyona çıkarttınız. Bir yılda dış borcu 1.4'ten 2.1 trilyona çıkarttınız. Dediğim gibi kimin umrunda? Herkes keyfine devam ediyor. Bakın bir keyfine devam eden daha göstereyim. Bu fotoğrafı görüyor musunuz? Bu fotoğrafta asker edasıyla Cumhurbaşkanı'nın yanında duran, Millet İttifakı'nın oylarıyla seçilip sonra AKP'ye geçmiş bir belediye başkanı. Bu belediye başkanı hakkında soruşturma izni veriliyor. 2 gün sonra soluğu Cumhurbaşkanı'nın yanında alıyor. Bu da biliyor. Soruşturmalardan sıyrılmak için ne yapmak lazım? Bu da biliyor. Şimdi bu kafayla bu memleket yönetilirse, Türkiye'nin geldiği durumu söyleyeyim. Türkiye dünyada demokrasi endeksinde 174 ülke içerisinde 103. Yolsuzluk algısında 180 ülke içerisinde 101.
Buyurun, buyurun Gökhan.
Ülke içerisinde 116. Ben çok isterdim ki Cumhuriyet'in 100. yılını kutlarken bir başarı öyküsünü demokraside, hukukta, iktisatta anlatabilelim. Dünyanın en müreffeh ülkelerinin yurttaşları olmanın mutluluğunu duyalım. Bırakın bunun mutluluğunu duymayı, Cumhuriyeti kutlayamayan, hesabını veremeyen ve üstelik de bu uygulamalardan dolayı bir öz eleştiri dahi yapamayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Şüphesiz Türkiye çok daha iyisini hak ediyor ve 100. yıl anmaları çerçevesinde kurucularımıza buradan bir kere daha söz verelim. Bu cumhuriyeti ilelebet elbette hep beraber size söz vererek yaşatmaya devam edeceğiz.